Bugün dolar kapalı çarşıda yine bankalar arası piyasanın altı yedi kuruş üzerinde. Akşam saatlerinde salı akşamı kapalı çarşıda dolarımızı oradaki bürolara otuz lira on altı kuruştan satabiliyoruz ama bankalar arası piyasada otuz lira on kuruş. Zaman zaman böyle oluyor. Yeni yılın başından beri zaman zaman böyle kapalı çarşıda bankalar arası piyasanın üzerine çıktığını, bir makas oluştuğunu görüyoruz. Bu serbest piyasada döviz talebi, fiziki döviz talebi olduğunun işareti. Nereden geliyor bu döviz talebi? Çeşitli sebepleri olabilir. Bu sebeplerden biri bu T L'den dönüşümlü K K M'nin artık durdurulması sonrasında orada vadesi dolan mudilerin paralarını dövize aktarmalarından kaynaklanıyor olabilir. Döviz mevduatına bir kısmı geçiyor olabilir, bir kısmı T L mevduata geçiyor olabilir ama bir kısmı da fiziki dövizi tercih ediyor olabilir ve serbest piyasadan döviz alıyor olabilir. Bunu önümüzdeki günlerde izleyeceğiz. Ama şimdi dolardaki yükseliş bir miktar hızlandı ve Robin Brooks diyor ki, Uluslararası Finans Enstitüsü'nün baş ekonomisti, zaman zaman görüşlerini sizinle paylaşıyorum. Mayıs seçimleri öncesinde Türk lirasındaki değer kaybını ekonomi yönetimi Türkiye'de engellemişti. Biraz suni yollarda, yapay yollarda engellemişti. Ve şimdi yeniden Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri öncesinde aynı şey yaşanıyor olabilir Türkiye'de. Yani Türk lirasındaki değer kaybının önüne geçilmiş olabilir. Bu grafik, Robin Brooks'un paylaştığı grafik gerçekten de işlerin pek normal biçimde gitmediğini bize söylüyor. Burada görüyorsunuz uzun bir süre boyunca Mayıs seçimleri öncesinde dolarda yatay bir hareket gördük. Hatırlayacaksanız yirmi liranın altında kalmıştı dolar Mayıs seçimleri öncesinde uzun bir süre boyunca. Sonra birdenbire Mayıs seçimleri sonrasında yönünü yukarıya çevirmişti. doksan derecelik neredeyse bir yükseliş görmüştük. Sonra fakat işte geçtiğimiz haftalarda yeniden yataya yakın bir seyir, hareket görmeye başladık. Bu grafik bize Mart seçimleri sonrasında Mayıs seçimleri sonrasında yaşanana benzer bir düzeltme hareketi yaşanabileceğini söylüyor. Yaşanacağı demiyorum, yaşanabileceğini diyorum. Çünkü bir düzeltme hareketi yaşanıp yaşanmayacağı, yani yerel seçimler sonrasında dolarda sert bir yükseliş yaşanıp yaşanmayacağı aynı zamanda Türkiye'ye sıcak para girip girmeyeceğine de bağlı. Ve şimdi bu sene özellikle Mehmet Şimşek'in ekonomi yönetiminin ciddi bir sıcak para girişi beklentisi var. Ve sadece o değil bu arada, yani sadece ekonomi yönetimi değil, aynı zamanda bazı uluslararası yatırım kuruluşları da Robin Brooks'tan farklı olarak bu sene Türkiye'ye ciddi bir sıcak para girişi bekliyorlar. Dün mesela J P Morgan'ın, Amerikan Bankası'nın raporunu görmüştük. O bu görüşte, daha önce H S B C de benzeri bir görüşteydi. Bu sene Türkiye'ye ciddi bir sıcak para girişi olacağını söylüyorlardı. Hatta o nedenle H S B C yıl sonunda doların otuz üç lirada, bu arada J P Morgan ise otuz altı lirada kalacağı öngörüsü yapıyordu. Ama işte Robin Brooks bu hareketin, yani T L'deki yatay hareketin yapay olduğu düşüncesinde ve bu da bize yerel seçimlerden sonra bir düzeltme hareketi, yani sert bir yükseliş dolarda yaşanabileceğini gösteriyor. Ama tekrar bu yaşanabileceği kelimesinin altını çizeyim çünkü bu, yani bunun olup olmayacağı sıcak para girişine bağlı. Şimdi sıcak para girişi de iki şeye bağlı. Birincisi Merkez Bankası'nın politika faizinin yüksek kalmaya devam etmesi ve ikincisi enflasyonun düşmesi.
Yani enflasyonun, enflasyon görünümünün bozulmaması. Merkez Bankası şu an zaten yüzde kırk iki buçuğa kadar çıkardı ve bu ayki toplantısında bir faiz arttırımı daha yapması bekleniyor. Ama diyor Morgan Stanley, dün yayınladığı raporda Morgan Stanley de bir Amerikan bankası, Amerikan Yatırım Bankası, o da Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin dış borçlanmalarına aracılık eden bir banka. Dünkü raporunda diyor ki bütçe açığında yaşanan ani artış sonrasında Türkiye'de önümüzdeki dönemde enflasyon görünümü bozulabilir. Enflasyonda yukarı yönlü bir risk var şu anda Türkiye'de. Yani beklenenin de üzerine çıkabilir önümüzdeki haftalarda, aylarda Türkiye'de enflasyon ve bu da Merkez Bankası'nın ek faiz arttırımları yapmasını gerektirebilir. İşte bu çok kritik bir öngörü. Çünkü bunun olup olmayacağı sadece Merkez Bankası'na değil aynı zamanda siyasete, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da bağlı. Yani eğer bunu tekrar Morgan Stanley'in bu öngörüsünü görelim. Eğer önümüzdeki dönemde enflasyon yukarıya giderse, yani beklenenin de üzerine çıkarsa, neden böyle bir uyarı yapıyor Morgan Stanley? Çünkü dünkü videoda görmüştük. Aralık ayında bütçe açığında bir patlama yaşandı Türkiye'de. Ve bütçe açığının milli geliri oranı uzun yıllar sonra yüzde beş nokta dörde yeniden yükseldi. Oysa geçtiğimiz yıllarda hep yüzde üçün altında götürüyordu AK Parti iktidarı. Şimdi fakat bir anda bir ani bir artış gördük ve biliyoruz ki Türkiye'nin yakın tarihinden biliyoruz, başka ülkelerin tarihinden biliyoruz. Bütçe açığında artış enflasyonist baskı yaratır. Enflasyonist baskı yaratması demek önümüzdeki dönemde işte Morgan Stanley'in dediği gibi Merkez Bankası'nın ek faiz arttırımı yapmasını gerektirebilir. Yaparsa ne ala, o zaman Türkiye'ye beklenen sıcak para yine de gelmeye devam edebilir. Enflasyon yükselse dahi. Ama acaba işte burada milyar dolarlık soru, Cumhurbaşkanı Erdoğan eğer gerekirse Merkez Bankası'na ek faiz arttırımı yapma izni verir mi? Ve bu arada bu sorunun bir alt sorusu daha var. Veya Cumhurbaşkanı Erdoğan Merkez Bankası'ndan beklenenden, olması gerekenden erken bir tarihte faiz indirimlerine başlamasını ister mi? İşsizlikte mesela bir sert artış yaşanması durumunda, nitekim şimdi işsizlikte biraz artış var gerçekten de. Ne zaman erken olur? Yani Merkez Bankası ne zaman faiz indirimlerine başlarsa erken bir tarihte başlamış olur. Mesela yaz aylarında başlarsa erken başlamış olur. Çünkü kime göre, neye göre denebilir? Mesela Morgan Stanley'e göre Morgan Stanley bu raporunda Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine Eylül ayından önce başlamasını beklemiyor. Eğer daha önce başlarsa bu yine sıcak para açısından olumsuz bir gelişme olabilir. Ama diğer yandan Türkiye'de parasal gevşeme yaratacağı için bir miktar çarkların dönmesini Türkiye'de getirebilir. Yani sanayi üretiminde bir miktar canlanma eğer faiz indirimleri başlarsa görebiliriz. Yani faiz indirimleri böyle iki tarafı da keskin bir kılınç. Bir tarafı işte enflasyonu azdırıyor ama diğer tarafı da Türkiye'de ekonomiyi faiz indirimleri bir miktar en azından kısa bir süre için canlandırabiliyor.
Türkiye'den biraz çıkalım, Amerika'ya gidelim altına bakmak için. Altını Amerika'nın devlet tahvillerinin faizi belirliyor. Altının yönü Amerikan devlet tahvillerinin faizine bağlı. yüzde dördün altına inince geçtiğimiz aylarda Amerikan on yıllık devlet tahvillerinin faizi altında rally yaptı. İşte iki bin yüz elli iki dolardaki zirvesine kadar gitti. Bu grafikte Amerikan on yıllık devlet tahvilinin faizini görüyorsunuz. Burada bir ara yüzde beşin üzerine çıkmıştı geçen sene. Sonra düştü düştü. yüzde dörtlere indi, yüzde dördün de altına indi. yüzde dördün altına inerken altın da işte ons altında iki bin yüz elli dolara doğru koşuyordu. Tabii altına aynı zamanda Gazze Savaşı da yine katkı yaptı altındaki yükselişe. Fakat devlet tahvilleri faizindeki düşüş altındaki yükselişin en önemli sebeple iki önemli sebebinden biriydi. Şimdi önümüzdeki dönemde altının kaldığı yerden yükselişe yeniden başlaması için Amerikan on yıllık devlet tahvillerinin faizin yeniden yüzde dördün altına inmesi gerekiyor. Bu grafik bize bunu söylüyor. Ve fakat inecek gibi de görünmüyor. Bir süredir, birkaç haftadır yüzde dördün üzerinde dolaşıyor Amerikan tahvillerinin faizi, on yıllık tahvillerinin faizi. Ve bu da Amerika'da Amerikan parasının diğer paralar karşısında değer kazanmasına neden oluyor. Bugün dolar endeksinde biraz yükseliş var yine. Doların altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks yüz üç nokta yirmi beşe yükseldi ki ne zamandır yüz üçün üzerini görmemişti. Bugün yüzde sıfır nokta seksenlik bir değer kazanımı gördük dolar endeksinde. Ve dolar endeksi yükselince işte hemen hemen aynı oranda bugün ons altın değer kaybetti. Dolar endeksi yüzde sıfır nokta seksen yükseldi. Ons altın ise dünya piyasalarında yüzde sıfır nokta seksen bugün değer kaybetti. iki bin kırk dolarda, dün iki bin elli doların üzerindeydi. Kapalı çarşıda ise bugün fiziki gram altınımızı oradaki bürolara iki bin elli üç liradan satabiliyorduk. Yani dünkü seviyeye çok yakın. Neden ons altın düştüğü halde fiziki gram altın satış fiyatımız düşmedi? Çünkü gram altını yurt içinde hem ons altın ama hem de aynı zamanda dolar belirliyor. İşte ons altın biraz düştü ama dolar yurt içinde yükselişini sürdürdü. Bu da kapalı çarşıda fiziki gram altının iki bin elli liranın üzerinde kalmasını sağladı. Peki dolar endeksi neden bugün değer kazandı? Çünkü bugün Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararlarında söz sahibi bir üyesi Robert Holzmann bu yıl kendi Merkez Bankası'nın faiz indirimi yapmayabileceğini söyledi. Enflasyon ve jeopolitik risk nedeniyle bu yıl faiz indirimi olmayabilir dedi. Oysa bu yıl tıpkı F E D gibi Avrupa Merkez Bankası'nın da faiz indirimlerine başlaması hem de bahar aylarında başlaması bekleniyordu. Şimdi bu sene hiç faiz indirimi olmayabilir lafı dolaşıma girdi bugün Holzmann'ın bu açıklamasıyla. Ve bugün asıl Fed'in en etkili üyesi New York Fed'in başkanı Christopher Waller konuşacak. Ben videoyu çekmeye başladıktan sonra konuşması bekleniyordu. Christopher Waller'ın da bugün Holzmann gibi bu sene faiz indirimi olmayabilir mesajı vermesinden endişe ediyor piyasalar. Ve işte bu endişe bugün dolar endeksini güçlendirdi ve buna karşılık ons altında bir miktar düşüşe yol açtı. Çok fazla olmasa da. Amerikan borsaları bugün vadeli işlemlerde ekside, aynı sebeple tahvil faizlerindeki yükseliş sebebiyle o risk iştahında düşüşün işareti olduğu için. Fakat Goldman Sachs ve Morgan Stanley, Amerika'nın iki büyük bankası, çok iyi bilanço açıkladılar. Şimdi bilanço mevsimindeyiz ve bankalarla başladı. Bankalar bilançolarını açıklıyorlar. Goldman Sachs ve Morgan Stanley beklentileri yendi. İkisi de vadeli işlemlerde artıdaydı. Şu anda Goldman Sachs'a bakıyorum. Ben de bir miktar aldım bugün. Piyasa öncesi işlemlerde yüzde bire yakın şu anda artıda Goldman Sachs hissesi. İlk saat, ilk dakikalarda Amerikan borsaları açıldı. Amerikan borsalarında biliyorsunuz bu kanalın sponsorlarından Midas'la yatırım yapmanız mümkün. Midas'ta yatırım hesabı açarak, Midas Türkiye'de bir yerli aracı kurum, S P K'nın denetiminde. Ama Midas'ta hem Borsa İstanbul'da hem de ama Amerikan borsalarında yatırım yapabiliyorsunuz. bir buçuk dolarlık işlem maliyetiyle Midas'ta yatırım hesabı açmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ve borsa her gün videoların sonunda olduğu gibi bugün Borsa İstanbul'da dar bantta bir hareket gördük. sekiz bin ile sekiz bin yüz arasında işlem hacminde de bir miktar düşüş var. sekiz bin yüze yaklaştığında, ki birkaç kez yaklaştı, satış geldi. sekiz bin altına indiğinde de bu arada alış geldi. sekiz bin üzerine çıktı. Ve işte işlem hacmi de yüz on dört milyar liraya geriledi. Bugün Bank of America'nın satışları etkili olmaya devam etti bankalar tarafında. Ama yatırımcılar sanayi hisseleriyle banka hisselerini ayırıyor. Şimdi gün sonunda banka endeksi yüzde bir nokta yetmiş ekside ama Borsa İstanbul yüzde sıfır nokta otuz iki ekside. Yani bankalarda sert satış var diye sanayi hisselerini satmıyorlar. Bu olumlu bir gelişme. Dediğim gibi BofA Cuma günü çok büyük bir alım yapmıştı. Hatta biraz esrarengiz bir durum demiştik. Niye aldı ve ne zaman satacak? İşte dün sattı, bugün satmaya devam etti. Banka hisselerini satıyor. Özellikle de Akbank ve Garanti satıyor. Onların yanında Türk Hava Yolları ve Tofaş da yine satıyor. Bu arada bugün H S B C de yine Garanti Bankası ve Koç sattı. Ve işte bu iki yabancı aracı kurumun satışları etkili oldu. Ama sanayi hisselerine yayılmadığı için satışlar endeks bugün sekiz bin altına sarkmadı. Pozitif ayrışanlar bir kere Kuzeyboru ve Çates Elektrik bugün tavan oldu. Onların yanı sıra hacimli bugün pozitif ayrışanlar endeksten Tüpraş, Turkcell'de Bank of America'nın bugün bir raporu vardı. Birazdan geleceğim, onun etkisiyle bugün iyiydi. Ülker, Otokar, Bin Yatırımlar Holding, Yeo Teknoloji, Çan Termik, Tabgıda. Negatif ayrışanlar Türk Hava Yolları, Pegasus, bu Yemen'le ilgili gelişmelerden olumsuz etkileniyorlar. Ve tabii bankalar ve bankalar arasında da negatif, özellikle diğer bankalardan negatif ayrışan Garanti ve Akbank ve bunlar neredeyse bugün bir ara devre keseceklerdi. Şimdi BofA'nın satışları burada etkili oldu ve bunların yanı sıra Ekos, Sabancı, Astor, Hektaş ve BİM. Endeks sekiz bin yüzde takıldı ve yukarıya gidebilmesi için daha yeni para girmesi lazım, ek para girmesi lazım. sekiz bin yüzü geçerse eğer kenarda bekleyenler alışlara katılabilir ve endeksteki yükseliş hızlanabilir. Ama sekiz bin altına inerse de o zaman işte satışların artacağı da yine görülüyor. En fazla alanlar Burada görüyorsunuz Yapı Kredi Yatırım'ın çok fazla bir alımı yok. dört yüz doksan dokuz milyon liraya yakın bir alımı var. Karşısında yatırım finansmanın sekiz yüz yirmi sekiz milyon liradan fazla satışı var. Bank of America'da bugün altı yüz elli bir milyon liralık mal verdi. Yatırım finansman ne sattı? Türk Hava Yolları, Akbank, Sasa, Yapı Kredi Bankası ve Tüpraş sattı. Bank of America ne sattı? Akbank, Türk Hava Yolları, Garanti, Tofaş Oto ve Ekos sattı. Para girişi olanlar Turkcell, Tüpraş, Ereğli, Ülker, Mega Metal, Kuzeyboru, Aselsan, Çates Elektrik, Petkim, Koç Holding. Para çıkışı olanlar Akbank, Garanti, Türk Hava Yolları, Ekos, Sasa, Hektaş, Pegasus, Vakıf, Sahol ve Europower Enerji. Vakıf Yatırım Ortaklığı bu arada. BofA, evet en son ona bakalım. Bank of America sabah Turkcell'le ilgili bir rapor yayınladı, bir değerlendirme notu yayınladı ve hedef fiyatını seksen bir lira olarak belirledi, revize etti yukarı yönlü olarak ve al önerisi yaptı. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Yarın tekrar görüşmek üzere.